Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu videoda Unravel oynuyoruz. Küçük Unravel'ımız. Bakalım bugün neler yapacak, nerelerden düşecek, nerelerden kalkacak, başarabilecek mi? Dünya tatlısı karakterimiz burada şu an ve hemen yanımızda, kendisini de gösteriyorum. <laughs> Kendisi de yanımızda. Buradan şimdi zıplık yapıp sallanıp hemen hemen şuraya, evet buraya geldik. Tekrar sallanıp hızlanıp sağdaki dala. Aha, o yapamadık. Hızlan hızlan. Şimdi evet buraya geldik. Birazcık hızlanıp ve sağdaki yapamadık. Şimdi yapacağım. Şimdi soldaki, aa, olmadı. Uh, uh. Orada çok iyi ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, burayı tekte yapıyorum. Burayı da tekte yapıyorum. Orayı neden yapamıyorum? Biraz daha ipimizi uzatsak. Tek zıplamada ipimizi uzatalım iyice. İyice sallandık mı? Bence işte bu oldu. Şimdi bakın sağ ağaçta bir tane var. Hemen oraya da geldik. Hı, attık kendimizi. Bakın hayal görüyor şu an. Bir çocuk gördü, ona bakıyor. Ya çok tatlısın sen ya. Bu karakteri içime sokasım geliyor. Burada bir çiçek var. Evet. Çiçeği çektik, orası açıldı. İpimiz bitmek üzere derken ipimizi de yüklendik. Güzel oldu. Küçük Unravel yürüyüşü de böyle böyle böyle. Çok özgüvenliyiz. Aha anam. Şimdi burada bir tane kutu var. <laughs> Kafasını açtı, kafasını kaşıdı. Evet, burada bir şey parlıyor, burada bir şey parlıyor. Sanırsam bu kutuyu bir köprü yapacağız iplerden. Ve kutuyu bu tarafa almamız gerekiyor. Bir deneyelim, doğru olacak mı? Evet, ipimizi de birazcık şey yaptık. Sağlamlaştırdık. Bakalım buradan nereye gidiliyor? Burada tahterevalli var bir tane. Burada bir çiçek var. Bunu çekince kafamıza düşüyordu. Şimdi bu tahterevalliden ne tarafı, ne yapmamız lazım? Hemen burayı çözeceğim. Buraya geçemiyoruz. Evet. O, e, kutuyu getirmemiz lazım. Hemen şimdi o geri dönüyorum. O gerideki köprü yaptığımız yerden kutuyu köprünün üstünden bu tarafa taşıyacağım. <laughs> Hareket yapma, artistlik yapma, düşeceksin aşağı. Kırılacak kolun kanadın.
Ya evet, işte bu. Aferin sana küçük Unravel. Aynısı. Tamam. Şimdi bunu, bu burada kalmış olsa biz de buradan karşıya hoplayabilir miyiz? Sanki evet. Evet. Buradan nereye? Sağda bir lastik var. Evet, biraz ipimizi salalım. Çok saldık, taşa çarpıyoruz. Bu iyidir. Şimdi lastiğe doğru zıptirik yapmamız lazım. Yapamadık. Aa, lastikte de var. Tırmanalım oraya bir bakalım. Aa, lastik sayesinde mi sağa atlayacağız? Dur bakayım ya, ben bir, bir şey deneyeceğim. Benim aklıma bir şey geldi. Evet. İşte evin içine geri geldik. O zaman şimdi, e, buradaki ipi mi almamız, buradaki ipi almamız lazım. Bir güçlenmemiz lazım bizim öncelikle. <laughs> Oy, düştü gene düştü. Kıyamam. Ya evet, ipimizi aldık. Şimdi bu ip bize bayağı bir yetecek. Bakın burada hemen bir şey parlıyor. Buraya ip takıp buraya da ip takıp bir köprü oluşturabiliriz tekrar. Çünkü başka gidecek yer yok. Herhalde oraya zıplayamıyoruz. Aynen öyle. Şimdi buraya ben ip bağladım. Tamam mı? Buraya da ip bağlamış olsak. Şöyle bir köprü gibi bir şey yaptık. Bu kutuyu bu tarafa taşıyacağız. O kutuyu köprüden geçirip buraya taşıyacağız bence ve kutunun üstüne çıkıp diğer tarafa geçeceğiz. Ben çözdüm olayı. Çözdüm, çözdüm abi, çözdüm. Tamam. Gel bakalım. Kıyamam, ağır geldi kutu. Ya tatlı mısın sen? Oraya takılmadı. Evet, oldu oldu oldu. Şimdi bakalım. Küçük <laughs> Unravel kendinden büyük kutuyla. Ama başardık. Şimdi buradan nereye? Saksının üstünde bir çiçek var. Çiçek aldık. Evet.
Anam yıkıldı buralar. Anam ölmeyelim. <laughs> Yaprakların içine düştük. Gerçekten çok ballıyız. Küçük dostum. Ee, ilerleyemiyor muyuz? İp, ip mi bitti? Çiçek gördü orada. Çok mutlu oldu çiçeği görünce. Bir de bana gösteriyor böyle çiçeği bak. <laughs> Ya bu karakter çok tatlı. Şimdi defterine geldi çiçeği yapıştıracak. Ya kurban olurum ya. Tipini sevdiğim. Bir de elinde parlayan bir şey var, onu bıraktı. Kıyamam ya. Çok duygusal bir hikayesi var bu oyunun aslında. İlk bölümde söylemiştim size, yaşlı bir teyze var ve bütün ailesini kaybediyor. Çocukları ve eşi ölüyor bir kazada ve yapayalnız kalıyor. Kendini de sürekli, e, örgü örmeye veriyor. Sürekli, e, iplere veriyor kendini ve oyun bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Ara sıra Unravel'ın bölümlerde insanları görmesi, hay-, hayal görmesi de bundan kaynaklı. Şimdi buraya yapıştırdık çiçeğimizi. Açalım bakalım neler varmış bu kitapta. Fotoğraflar var bakın. O anıları da buraya yapıştırıyor o yüzden. Çocuklarının fotoğrafları var. Gittikleri yerlerin fotoğrafları, çiçekler. Biraz önceki kadın kendisiydi mesela, gençliğiydi. Buraların amacı da sanırım daha toplamadığımız fotoğraflar. Yani fotoğrafları topladıkça anılarımızı biriktiriyoruz bu defterde. Evet, ileride başka bir şey yok arkadaşlar. Bu defter bitmiyor mu hiç acaba? <laughs> Bayağı varmış. Ara sıra da durup bir kafasını kaşımıyor mu? Şimdi buraya geldik. Aslında oyunda şöyle bir şey de var. Fotoğraflara tıklayarak yeni bölümlere geçebiliyorsunuz. Oyun size böyle bir şey de sunmuş yani. Bakın, oradaki fotoğraf silindi ve yaşlı teyzenin tek başına olduğu bir fotoğraf geldi. Yani şu an kimsesi yok. <laughs> Tipini sevdiğim ya. Tipe bak. Evet arkadaşlar. Böyle bu sağa sola bakışı falan yok mu? Beni öldürüyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. <laughs> Korkma korkma, sadece bir kelebek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, destekleriniz, like'larınız, yorumlarınız için de şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İpi bitiyor yalnız. İpi bitmesine çok az kaldı. <laughs> Yine bir kelebek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. İpi bitti. Dur şuna ip verelim bari. Şuna ip verelim de öyle bitirişimizi yapalım. Ah kıyamam, yürüyemiyor, yürüyemiyor. Bılı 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 bılı. <laughs> Bak hemen şimdi canlandın değil mi ipi alınca? Hemen fıldır fıldır oldun. Bay bay.